Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. on numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç, bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekilişine özel seksen adet top, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özkan Sancar, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Tuncay Sönmez, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
İnci Hanım, hazırlıklarımız tamamlandı. Çekilişe başlayabiliriz.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce on numara çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. on numara çekilişinde makinemiz sizler için seksen adet toptan yirmi iki şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu yirmi iki şanslı numaradan on tanesini doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. on numara çekilişinde dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Büyük ikramiye miktarını açıklamadan önce size bazı hatırlatmalarımız var. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com sayfasından ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine anlık olarak takip edebilirsiniz. Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. on numara heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız bir milyon sekiz yüz seksen iki bin üç yüz kırk bir T L. Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz yirmi sıfır üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki on numara çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans.
Ve makinemiz şanslı numaraları belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? elli dört, altmış yedi, dokuz, elli altı, elli sekiz, on dokuz, otuz bir, otuz dokuz, üç, yirmi sekiz, altmış sekiz, dört, kırk dokuz, altmış beş, otuz iki, sekiz, otuz dört, yetmiş beş, yirmi dört, yetmiş iki, kırk beş ve makinemizin çekilişini gerçekleştirdiği yirmi ikinci ve son şanslı numara on iki. Evet, böylelikle makinemiz on numara çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. üç, dört, sekiz, dokuz, on iki, on dokuz, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz dokuz, kırk beş, kırk dokuz, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış beş, altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş iki ve yetmiş beş. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma akşamı saat yirmide on numara çekilişi heyecanında sizlerle buluşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz siselsans nokta com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.